Yanayım. Kırmadan, incitmeden insanlar birbiriyle fikirlerini tartışmalı, algılarla siyaset yapılmamalı. Bu
Ülkemizin güzel bir beldesi, milliyetçi, ülkesini seven bir belde. Bizim kapımızda milletine, ülkesine, bayrağına, değerlerine sahip çıkan kesimler bizim de kardeşimizdir her zaman.
BEYKARDER bölgede faal bir dernek. Karadenizliler zaten faal insanlar.
Renkli insanlar.
Renkli insanlar. Hakikaten teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimiz hepimizin daim olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Derneğini kutluyorum. Başkanı ve yönetimini tebrik ediyorum. Güzel bir atmosfer, güzel bir hava yaratmışlar. Mekan güzel, sofraları güzel. Allah kendilerinden razı olsun. Dinimizin gereğince Ramazan ayı paylaşma ayıdır, huzur ayıdır, bereket ayıdır. Tabii ki başkan da sağ olsun kendisine düşeni yapmış ve ekibiyle beraber güzel bir sofrada bizleri buluşturdular. Allah kendilerine razı olsun. Kendilerini tebrik ediyorum. Şimdi sizin aracılığınızla gelecek tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Allah hepsinden razı olsun. Başarılarının devamını diliyorum.
Hemşeri dernekleri, bölgesel dernekler, sivil toplum kuruluşlarının önde gelen dernekleridir. Bel kemiğidir. Nereye baksanız ilk önce hemşeri dernekleri gelir. Niye? Hemşerisini tanıyan, köylüsünü tanıyan, şehirlisini tanıyan halkını tanır.
Derneği BEYKARDER kısa ismi olarak başkanı olan Halil İbrahim Türkgenç'e böyle güzel bir iftar etkinliğinde bu kadar güzel insanları bir araya toplayıp böyle güzel bir iftar vermesinden dolayı çok büyük bir memnuniyet duydum. Zaten Beylikdüzü'nde Karadenizler oldukça etkin bir grup.
Geleneksel haline geldi Halil İbrahim Türkgenç bu programı. Çok güzeldi. Çünkü niye daha güzeldi. Hatta herkes birbirine çok yakındı, sıcaktı. Kibiri yoktu, gururu yoktu. Her şeyden önce güzel bir yaklaşım, gülümseme vardı herkesin yüzünde. Ben çok mutluyum.
Tabii bu mübarek Ramazan ayında iftarlar genel olarak hem derneklerimiz hem sivil halk örgütleri hem partilerimiz veriyor. Biz de elimizden geldiğince arkadaşlarımızın davetlerine katılıp eşimizle dostumuzla bir hasbihal ediyoruz.
Benim hanımım Karadeniz, Trabzon'un içerisinden. Eşim nereliyse ben de oralıyım.
Çok güzel.
Ayrıca ben 1994'ten beri Beylikdüzü'ndeyim.
1994'ten beri her gün Beylikdüzü'ne gelirim.
Yemeğini yedim. Evet. Diyor ki sevgi alana da verene de ilaçtır. Biz İbrahim abiden o sevgi alınca da adı nerede olursa olsun o gölgeye koşup onun yanında olmak istiyorum. Çünkü öyle bir insan.
Güzel bir ortam. Halil İbrahim Türkgenç Bey başta olmak üzere bütün yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de 16 Nisan referandumunda halk oylamasında Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vatan ve millet adına vermiş olduğu mesajlara kulak verip bize de önemli manada katkılarda bulunan bir dernek. Biz de bunu karşılıksız bırakmamak adına bugün buradayız.
Halil İbrahim abiye çok teşekkür ediyorum. Karadeniz'e şöyle bir toparladı. Güzel bir iftar, güzel bir mekan, güzel bir sohbet oldu. Devamını bekliyoruz.
Bu akşamki iftarımız gerçekten çok güzeldi. Verenlere, vesile olanlara çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Yani Ramazan'ın hakikaten kendisine ait bir dünyası var. Bunu böyle biraz nasiplenmek isterseniz Ramazan'ın o maneviyatından hakikaten böyle tarifi mümkün olmayan ruh dünyamızı, gönül dünyamızı fazlasıyla dolduracak güzel şeyleri Ramazan içerisinde iktisap etmek mümkün. Bu akşam
Hepimizi bir araya getirdiği için Halil abime çok çok teşekkür ediyorum. Böyle gecelerin veya böyle iftarların Beylikdüzü için veya halkımız için çok iyi bir birleşme, kaynaşma, bir arada olma, işte her şeyini görüşebilmek için iyi bir şeyler oluyor.
Teşekkür ederim hepsine. Hepsi böyle ilgiyle alakayla bizlere yaklaştılar ve dostça muhabbet ettiler. Hani ben küçüğüm tabii burada. Hepsi bana bir hani abi kardeş ilişkisi oldu. Onun için hepsine teşekkür ediyorum.
Getiren. Çünkü hayat hızlı. İnsanlar birbirlerinin yüzlerini görmeye zaman bulamıyorlar. Birbirleri için ayıracak zamanları olmuyor. Ama en azından bu güzel ayın yüzü suyu hürmetine böyle meclislerde birbirimizi görmemize vesile olan bu tür organizasyonları mümkün olduğunca katılmaya çalışıyorum.
Onun için ben Karadenizleri hem çok seviyorum, İbrahim Bey'i de çok seviyorum ve bölgemizde de çok etkililer. Başarılar diliyorum. Daha da bu konuda daha başarılı olacaklarını diliyorum ve temenni ediyorum.
Sonu da azaptan kurtuluşun müjdesi olan Ramazan ayının üçte ikisini ardımızda bıraktık. İnşallah son 10 günde artık Kadir Gecesi'nin de olduğunu varsaydığımız bir süreçteyiz. Rabbim bu Ramazan'ı idrak ederek, feyzinden, bereketinden nasiplenerek o ruhu Ramazan sonrası yaşamak üzere nasiplemeyi nasip etsin.
Karadenizli olmak gerçekten önemli bir duygu. Beylikdüzü'nde de derneğimiz çok güzel faaliyetlerde bulunuyor ama ben bütün sivil toplum örgütlerini destekliyorum. Çok da ihtiyacı olduğunu inanıyorum Türkiye'nin hele bugünlerde. Ve Beylikdüzü'nde de önemli bir maya var. Bütün sivil toplum örgütleri de ilişkileri çok iyi. Kendi aralarında da.
Çünkü sosyal hayatın içerisinde olmazsanız koca İstanbul, koca dünya sizi yutup gidiyor. Kaybolup gidiyorsunuz. Eğer buralarda bir yere takılırsanız, biraz belki benzetmek gibi olmayacak ama oltaya takılmak lazım. Ben ona öyle söylüyorum. Koca bir deryasın, derya dünyayı düşünün. Bir balıksınız siz içinde. Dönüp dolaşıyorsunuz tek başınıza.
Bugünkü iftarımızda Beylikdüzü BEYKARDER Derneği verdiği için ayrıca teşekkür ediyoruz. Burada bizi Ramazan günü bir araya getirip sohbet ve arkadaşlarımızdan kaynaşmamıza vesile olan Halil İbrahim Türkgenç abimize ayrıyetten teşekkür ederiz.
Bizim canımız, her şeyimiz. Bu günleri, bu geceleri, bu akşamları, bu iftarları niye tertip ediyoruz? Onlarla beraber olmak için. İnanın ki seneden seneye gördüklerim var içinde. Hele Orhan Baylandı kardeşim var, karşıya taşınmış. Geçen sene burada görüşmüştük. Bu sene de burada oldu. Bunun gibi daha onlarcası var. Ama yine çoğunluğu her zaman beraber olduğumuz toplumda, siyasette, ticarette, sosyal hayatta beraber olduğumuz arkadaşlarımız. İşte Ramazan ve dolayısıyla iftar dolayısıyla burada oluyoruz. İyi bir birliktelik oluyor, iyi bir kaynaşma oluyor. Buna ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Bu alışkanlıklar önemli bir alışkanlıklar. Bunları devam ettirmekte fayda var. İnsanların birleşmesi, kaynaşması ve bu tür bir arada olmanın verdiği huzurla daha iyi sonuçlar, daha iyi dostluklar doğduğuna düşünüyorum.